Şimdi arkadaşlar ben başkana bütçeyi sordum. Hani bir iş yapacağız, bir bütçemize bakalım. Başkan diyor 300 milyon lazım. Peki. Bunun içinde ne var? Nereye harcayacağız? Şimdi bu sene de Süper Lig'e çıkmak zorundayız. 3 maçta hovardalık yaptık. Tamam. Ama 3 maçta hovardalık yaptık. Tamam. Ama bundan sonra arkadaşlar ne yapıp yapıp bu sene Süper Lig'e çıkmamız lazım. Dedim ki şimdiden futbolculara 2'şer milyon prim verelim Süper Lig'e çıkarsa. Ama şimdi açıkla dedim. Başkanım bunu açıklamıyor. Parayı bulamazsam nasıl vereceğim diyor. Onu da açıklamasını istiyorum huzurunuzda. Futbolcular bunu duysun. Verecek misin, vermeyecek misin?
Şöyle, bu konularda benim elim çok bonkör Ahmet abi. Siz 2 milyon dediniz. Ben bu takım Süper Lig'e çıkarsa futbolculara 2,5 milyon taahhüt ediyorum.
Tamam.
Yeter ki çıksınlar.
Tamam. Yazın arkadaşlar.
Sorun o değil. Zaten geçen sene de aynı şekilde bunu söyledim.
Yok. Statında yıllık isim sponsorluğu 40 milyon. Arkadaşlar bunu toplarsak 98,5 milyon yapıyor. 138 burada vardı. Vaat edilmiş ve gelmiş. Bunu da üstüne koyduk. Sadece 62 milyon eksiğimiz kaldı. 300 milyona. İçinde prim de dahil arkadaşlar. Sporculara şimdi ben 2 dedim. Kendisi 2,5 dedi. Bitti. O sporcular 2,5'u şimdi duyarsa herkes hedefini alacak. Süper Lig'e çıkacak. Hayal lafını kabul etmiyorum arkadaşlar. Her şey hayalle başlar. İşte ben değil kim olursa yok arkadaşlar. Biz bu sene ya Süper Lig'e çıkacağız ya da diyeceğiz ki biz bu işi beceremiyoruz. Bizim takım avaraj takım olsun. Böyle bir şey Çorum'a yakışmaz. Ne derler? Kimsenin yapmadığını Çorumlu yapar. Senin yaptığını Çorumlu yapmaz lafı asla yok. Kimsenin yapmadığını Çorumlu yapar. Onun için kimsenin yapmadığını sen yapacaksın. Bitti. Bu böyle arkadaşlar. Para alacağımız yerler bunlar arkadaşlar. Bunlara kimler varsa bütün Türkiye'de Çorumlu bulacağız. Onu yapacağız, bunu yapacağız, alacağız. Paran sadece 62 milyon eksiğin var. Onu da bilet sat. Başka yap, başka yap, bul, buluştur gel ve Süper Lig'deyiz arkadaşlar. Sporcularımızı da akşam diyeceksin ki Ahmet Ahlatcı 2 milyon vaat etmemi istedi. Ben 2,5 yaptım. Tamam, 2,5 yaptım. Bundan sonra da arkadaşlar zaten bizim takımımız dışarıda her gittiği yerde yeniyordu. Bilmem ne olduk şimdi. Bundan sonra hep 3-3 gidiyoruz. Başka bir şeyimiz yok. Puanlar.
Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Sorusu olan var mı?
Sorusu olan olsun. Bana sorun arkadaşlar. Şunu öneriyorum ben bir öneri olarak. Şimdi bizim bundan sonra 36 tane maçımız var arkadaşlar. 36. Göğüs reklamının bedeli de 36 bin lira. 36 milyon. Ben 40 milyon veriyorum arkadaş isim sponsorluğuna. Efendim diyoruz ki şehrin ilk 36 firması. Her hafta birini çıkaralım. 1 milyon versin. Yani ne oluyor? O zaman hep birlikte Çorum oluyor arkadaşlar. Sonra işte Çorum'da bir ahlatçı var, o yeter olmuyor. Ben bunu öneriyorum buradan. İşte Çorum'da aşağı yukarı 167 tane büyük kuruluş, fabrika bunlar var. Bunlardan ilk 36 tanesi kura çekelim. Her hafta birisinin şortunu giyelim, takım eşofmanlarını giyelim ve onlara da hediye edelim. Birer milyon veremezler mi acaba? Başkanım bunun için de başta Ticaret Odası Başkanımız olmak üzere efendim önerinizi sunun. Deyin ki göğüs reklamı 36 milyondur. 36 tane sanayici, tüccara, organize sanayideki tüccar arkadaşlardan rica edelim. Yoksa bu para yine bulunacak arkadaşlar. Yani başkanımızın gayretleri çok. İşte bana anlattığına göre işte bunlar da yapıldıktan sonra bile bir 60 milyon eksiği var. Onu da kendi çabalarıyla bulunacak. Ama buraya ne kadar kişiyi ortak edersek o kadar güzel. Adam diyecek ki ben 1 milyon verdim. Efendim hiç değilse geleyim şurasına sahip çıkayım diyecek. Benim önerim budur. Bunu da yarın şehrin ilk 36 fabrikatörüne, tüccarına teklif etmenizi istiyorum. Katılmıyorlarsa yine devam edilecek. Evet. Şimdi diğer takımlar doğru 500 milyon harcadığı yerde Oğuzhan Çorumlu olması hesabıyla hem ekonomik harcar hem de israf etmez, 250 milyon yapar arkadaşlar. Bir defa buna inanın. Öyledir, böyledir. Tamam. Birincilikteki bir adam Süper Lig'e 500 milyona da çıkar, 300 milyona da. 300 milyon diyor. Evet. Sen başkansın. Bu parayı da bulacaksın. Ben de ne yapıyorum? Şimdi arkadaşlar göğüs reklamı 36 milyon. Şimdi Galatasaray'a bir şey olurken oradan öğrendiklerimi de aktarıyorum şimdi. Bunu 36 tane iş adamından istiyoruz Çorum'da. Arkadaşlar bu memlekette 300-500 işçi çalıştırıyorsunuz. Bu memlekette kazanıyorsunuz. Sadece bir yılda bir kere istiyoruz. 1 milyon. Ona da bedava istemiyoruz. Sizin reklamınızı yapacağız. Kura çekeceğiz hangi haftaysa. Doğru mu? Şort reklamı ben oradan öğrendiğimi anlatıyorum. 10 milyon başkana. Koltuk altı 10 milyon. Çoraplar 2,5 milyon. Bir de diyoruz ki stada isim yok. Ne bulursak para yapacağız.